Arkadaşlar, bugün gece bu yemek yeme uygulamasına gireceğiz. Saat gece 12, yani 1, 2 de olabilir. Şimdi saat 12'den yani 3. sezonundayız. Burada zaten bakın saatte 1'e geliyor yavaş yavaş. Ben hala uyumadım. Ne ya, uyumak istemiyorum, yalan mı? Çıkmışım ya. Acaba kalkıp bir şey mi yapsam? Arkadaşlar bayağı güzel bir oyun yani. Şu nerede yemekler? Bebek miyim ben, hadi ya. Allah, yere uçtu telefon. <laughs> Level up. Arkadaşlar bayağı güzel oyun ya. Hadi geç artık, geç. Bebek miyiz biz? Let's go be Allah. Bunları nasıl alacağım böyle? Bunu böyle yapmasına gıcık oluyor musunuz? No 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 baba ya no no no.
Arkadaşlar bayağı oynuyorum. Bunu nasıl alacağım? Sığmıyor bu. Geç. Girdi. Böyle yapınca reklam girecek sanıyorum bir anda. Arkadaşlar çok iyi. Gelsinler. Gelin. Arkadaşlar bu çabucak bitti. Arkadaşlar. Bunu güzel yaparım ben şimdi. Arkadaşlar süre olmasa ben bunu 24 saat oynarım. Çok iyi oyun ya. Hem daha önce görmediğimiz meyveleri gösteriyor. Yemediğimiz. Arkadaşlar konuştuk Mary. Arkadaşlar konuşacak halim yok. O yüzden konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Hiçbir şey kalmadı bence. Bitirdim ben de zaten. Ay arkadaşlar şurada uyuyasım var valla. Arkadaşlar çok iyi oyun o yüzden. Ay arkadaşlar yeminle konuşacak halim yok. Hadi bay bay.